Hiç şöyle hissettin mi kendini? Ne kadar çabalarsan çabala bir şeylere hep yetişemiyormuş, geç kalıyormuş gibi. Gün bitiyor, yapılacaklar bitmiyor, birçok şey yetişmiyor. Bir nefes almaya bile vakit yok. Bir yanın diyor ki hadi kalk, daha çok çalış. Diğer yanın da sessizce fısıldıyor. Artık dur biraz, dinlenmeye ihtiyacın var. İşte biz buna hız çağında kaybolmak diyoruz. Hepimizin günlük hayatlarında yaşadığı gibi. Her şey o kadar hızlı ki gözümüz kalbimizden önce hareket etmeye başlıyor artık. Yavaşlamak neredeyse suç gibi. Sen yavaşladığında sanki biri bir şey diyecekmiş gibi hissediyorsun. Durmak, geri kalmak, başkalarına yetişememek, rekabette de geri kalmak gibi. Peki bu koşu aslında nereye? Biz kiminle yarışıyoruz? Yani kıyasın aslında en modern hali bu. Bir başkasının temposuna yetişmeye çalışmak ve yetişmeye çalışırken de kendi ritmimizi kaybetmek. Bir çiçek bile kendi mevsiminde açar. O mevsimi bekler. Sen başkasının hızına bakarak büyüyemezsin, ilerleyemezsin. Çünkü bazen yetişememek aslında korunmaktır. Aslında durmak bazen demlenmektir. Kendine dönmektir. Hızla yaşarken derinliğimizi kaybediyoruz. Şems-i Tebrizi diyor ki, bir ömür boyu koşarsın, yetişeceğin sadece nasibindir. Belki de bu çağda en büyük başarı her şeye yetişmek değil, kendine yetişebilmektir. Sevgiler.